Merhaba arkadaşlar. Ben Ersin Karadeniz. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar kırk beş T L'ye alarm sistemi yapmak. Evet, yanlış duymadınız. kırk beş T L'ye alarm sistemi yapmak arkadaşlar. Arkadaşlar kırk beş T L alarm sistemi yapacağız. Aynı zamanda bir ışığımız olacak. Yani iki işlev olacak. Hem ışık hem alarm sistemi olacak arkadaşlar. Dilerseniz nasıl yapacağımızı hemencik gösterelim. Arkadaşlar bunun için bize böyle bir tane hareket sensörlü, yani harekete duyarlı bir lamba, universal dokuz voltla çalışan bisiklet sireni, bir adet tasarruflu veya tasarrufsuz fark etmez lamba, bir adet aç kapa butonu, bir adet, biz bunu hazırladık, böyle eski telefonlarımızın şarj adaptörü. Şimdi arkadaşlar bize lazım olan bunlar. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar lambamızı çıkartalım. Bu kutuyla bir işimiz yok. Kaldırdık attık. Herkes kaldırıyor, biz de kaldırıp atalım. <laughs> Lambamızı çıkartıyoruz abi. İçini açıyoruz. Arkadaşlar yapmamız gereken olay şu. Kornamızı da çıkartalım. Siren. Bu siren korna. Eskiler bilir, universal. Bizim çocukluğumuzun kornaları. Buna benzer başka bir korna da olabilir. Yani siren çalan herhangi bir şey de olabilir. Bunun içine sığması yeterli arkadaşlar. Bunun içini açtık, çıkardık. Şimdi arkadaşlar burada bir bas bırak butonu var. Buna böyle, bu normalde şu düğmeye geliyor. Buraya bastığımız zaman korna çalışıyordu. Biz ne yaptık? Bunu şurada gördüğünüz gibi lehim makinesiyle, havye ile lehimledik. Yani sürekli basılı hale getirdik. Arkadaşlar bunun burada bir dokuz voltluk pil yatağı vardı. Yani pil taktığımız yer vardı. Bunu söktük, kestik. Yine bu bize lazım olur diye kenara ayırdık. Böyle iki kablo elde ettik.
Adaptörümüzün de içerisinde böyle bir devre vardı. Fiş. İçinde bir kit var. Bu kit buna geliyor böyle sürgülü. Biz bunu söktük. Kabloları buradan direkt çıkardık. Şöyle kablolarımızın ucunu biraz açalım. Montaja geçelim arkadaşlar. Şöyle birazcık açtık mı bize yetecek. Evet. Güzel. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi bu tarz lambalar birçok iş yerlerinde, apartman kapılarının önünde var. Veya bazı iş yerlerinin lavabolarında var. Mesela bizim halı sahamızda var. Soyunma kabinlerinde falan gayet kullanışlı oluyor. Çünkü tasarruflu da oluyor. Neden? Örnek halı sahada müşteriler geliyor, soyunma kabinlerinde soyunuyorlar. Odayı da kilitliyorlar, ışığı da açık bırakıyorlar. Kilitli odada ışığı kapatma gibi bir şansımız yok. Ne yapıyoruz? Onun çıkmasını bekliyoruz. Yani dolayısıyla çok güzel bir e, sistem arkadaşlar. Biz de bu sistemi daha güzel bir hale getireceğiz. Hem alarm hem de şöyle lambasını takalım. Lamba olarak kullanacağız. Arkadaşlar altını ve üstünü çizerek konuşuyorum. Bu tarz bu videoyu daha önce hiçbir yerde izlememişsinizdir. Ben de geçen böyle otururken bir anda aklıma geldi. Ne yapayım diye düşünürken masamın üzerinde eski bir tane böyle bir lambam vardı. Ondan esinlenerek bu projeyi buldum. Şimdi arkadaşlar burada iki yüz yirmi kablolarını, yani fişimizin iki yüz yirmi kablosunu bu duyun dibindeki iki yüz yirmi kablolara bağlayacağız. İlk, ilk etapta yapacağımız iş bu. Hemen bağlayalım. Burada bunu bağlarken dikkatli bağlayın, çıkmasın. Herhangi bir tehlikeli bir durum olmasın diye dikkat etmek gerekiyor.
Şimdi arkadaşlar işin enteresan yanı var. Benim bir de küçük bir dükkanım var bisiklet üzerine. Artık orayla pek ilgilenemiyorum. Aslında ben bunu orası için tasarladım. Oraya koyacağım. Yani koymayı düşünüyorum. Bunun bir alarm olduğunu kimse düşünemez. Yani bu bir alarm diye bir insanın aklına gelmez arkadaşlar. Farz-ı misal dükkana birisi girdi izinsiz, ışık yanacak, oradan ayrı bir korkacak, siren çalacak, oradan ayrı bir korkacak. Arkadaşlar ee, bunun sirenini yani illa da içine koymak şart değil. Kabloyla uzatıp başka bir yere de koyabilirsiniz. Ama ben burada bu projeyi göstermek için içine koyuyorum. Şöyle sıcak silikonla arkadaşlar şunu yapıştırdık buraya. Arkadaşlar sıcak silikonla yapıştırdık. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken sirenimizin şu görmüş olduğunuz elektronik devresini şöyle sarmak. Çünkü içeride bir kısa devre yapsın istemiyoruz. Şöyle birazcık sardık mı yeterli olacak. Evet. Şu şekil yeterli. Şimdi buna uygun bir yer bulalım. Buna uygun bir yer yine burası. Öyle gözüme geldi. Arkadaşlar onu da şöyle sıcak silikonla tekrar şuraya bir parça uygularsak yeterli olacak. Sirenin montajını yaptık. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Evet. Şu kiti de şuraya şöyle koyduk mu? Bir de bizim aç kapa düğmemiz vardı. Arkadaşlar bu düğmeyi koymamın sebebi şu. Bunu ben daha sonra şurayı matkapla yarıp buraya bir yere koymayı düşünüyorum. Ama şu anda elimde matkap yok. Bu videoyu halı sahada çekiyorum. Ben aynı zamanda halı saha işi yapıyorum. Halı saha işletmecisiyim.
Burada da yeterli malzememiz yok. Şimdi arkadaşlar bu sirenimizde bilenler bilir, artı eksi vardır. O yüzden bu sirende artı eksi bulmamız gerekli. Yani artı eksiyi bilmemiz lazım. Şuradan artı eksiyi bulsak yeterli. Evet. Baktık, bulduk. Arkadaşlar şimdi düğmemizi buraya yapıştıracağız. Düğmeden gelen, adaptörümüzden gelen kabloyu düğmenin bir ucuna, düğmeden gelen kabloyu sirenimizin kablosunun bir ucuna bağlıyoruz. Ortada iki açık uç kaldı. Onları da bu şekilde bağlıyoruz. Yanlış yapmadıysak çalışacak. Butonu da şuraya şöyle, aç kapa butonunu da şuraya şöyle yapıştıralım arkadaşlar. Dediğim gibi ben daha sonra bunu buradan alacağım. Arkadaşlar bu işin montajı bu kadar. Ben bunu hemen çalıştırmak istiyorum. iki yüz yirmi vereceğimiz elektrik kablomuz, fişimiz burada. Onu şuradan uygun bir yerden geçirelim. Evet arkadaşlar, şimdi fişini takacağız. Evet. Şimdi deneyeceğiz arkadaşlar. iki yüz yirmiyi vereceğiz. Bakacağız. Göreceğiz. Buraya iki yüz yirmi verince hemen verir vermez çalışmıyor. Bunun içerisinde bir belli bir akım olacak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani size videoyu anlatırken yani bunun içinde belli bir akım olacak, ondan sonra bu devreye girecek. Bunu anlatırken birden çaldı. Ben de korktum. Sonra e, kendime geldim tabii. Arkadaşlar şimdi ben bu e, lambanın yanından, alarmımızın yanından ayrılacağım. Burada zaten şeyler var. Bunun dakika ayarları. Şurada e, yani atıyorum bir dakika, iki dakika, üç dakika, beş dakika lambanın yanma süresini ayarlayan burada bir e, düğmemiz var. Aynı zamanda buradaki düğmeyle arkadaşlar kornamızın da yani sirenimizin de çalışmasını ayarlıyoruz. Arkadaşlar ben şöyle bir biraz uzaklaşayım. Yanına yaklaştığım zaman zaten çalışacak, kendiniz de görürsünüz. Şöyle yapayım size karşı. Şöyle kapatıyorum. Arkadaşlar sesim geliyor inşallah. Şimdi e, yapmış olduğumuz alarma yaklaşıyorum arkadaşlar. Beni hissettiği an gördüğünüz gibi eller yukarı. Şimdi arkadaşlar montaj aşamasına geçelim. Alarmımızı kapatalım. Gerçekten çok güzel oldu. Bir de şöyle göstermek istiyorum. Beni, beni algıladığı her an yanıyor. Şimdi bunun montajına geçelim arkadaşlar. Fişlerini çıkartalım. Çünkü orada açık kablolarımız vardı. Açık kablolarımızı şöyle bir elektrik bandıyla hemen bantlayalım. Sonra burada bir ayrıntı daha göstereceğim size. O ayrıntı önemli bir ayrıntı. Yani alarmımız için önemli bir ayrıntı. Onu göstereceğim. Ondan sonra videomuzu keseceğiz arkadaşlar.
Ee, söyleyeceğim şeylerden bir tanesi şu. Arkadaşlar, bu tarz işleri elektrik ve elektronik bilginiz yoksa lütfen kalkışmayın. Çünkü burada iki yüz yirmi yüksek gerilim bir voltaj var. Allah muhafaza bir şeyler olabilir. Bir kazaya ma- mal verebiliriz. Eğer böyle bir bilginiz yoksa böyle bir şeye kalkışmayın arkadaşlar. Buradan tüm esnaf arkadaşlarıma sesleniyorum. Eğer dükkanınıza bir alarm almaya niyetiniz varsa kendiniz, belki de birçoğumuzun dükkanlarında bu hareket duyarlı lambalarımız vardır. Bunun içerisine bir siren sadece parayla alarak, şu düğme zaten elli kuruş arkadaşlar, aç kapa düğmesi. Böyle bir e, siren alarak içerisine veya dışarısına montaj yapıp tekrar kapıdan biraz uzak bir kısma, yani e, dükkanınızın camı burada. Yanından dibinden birisi geçtiği zaman çalmayacak şekilde, anca içeri girdiğinde çalacak şekilde ayarlayabilirsiniz veya daha yakın bir yere koyarsınız. Caydırıcı olur. Dükkanın kapısına birisi yaklaştığı zaman lamba yanar, siren çalar vesaire, caydırıcı olur. Böyle bir şey satın alabilirsiniz arkadaşlar. İkinci ayrıntım, şuralara biraz silikon koyuyoruz. Çünkü kornamız içinde arkadaşlar. Kapağı biraz havada tutmasını tutarsa, kapak biraz havada olursa sirenin sesi daha rahat dışarı çıkacaktır arkadaşlar. Özellikle sirenin olduğu yere koyuyoruz. Arkadaşlar, belki de Türkiye'de bir ilk alarmlı lamba. Bu aç kapa butonu gündüzün kapalı. Örneğin bakkal dükkanınız var. Gündüzün bunu kapattınız. Lamba da kapalı. Lamba düğmeli de olabilir. Lamba da kapalı. Akşamları lambayı kullanacaksınız. Bu düğme kapalı. Akşam oldu. Kullandınız. Dükkandan dışarı çıkacaksınız. Kapatıp eve gideceksiniz. Bu lambayı aktif hale getirirseniz hem e, yani bu düğmeyi aktif hale getirdiğinizde hem e, ışık hem alarm sistemimiz devreye girecektir arkadaşlar. Bu şekilde mekanlarınızı kırk kırk beş T L gibi bir paraya koruyabilirsiniz.
Bu tarz videoları devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna, oradaki de zili tıklarsanız bu tarz videolardan haberdar olursunuz. Arkadaşlar bunu deyip kapağımızı kapatıyoruz. Son bir kez de bir kez daha bunu çalıştırmak istiyorum. Bir de bu şekilde çalıştıralım. Bunu çok sıkıp da bu sıkmaya gerek yok. Burada biraz boşluk kalırsa sirenin sesi daha iyi dışarı çıkacaktır. Arkadaşlar buna elektriği verir vermez hemen bu çalışmaz. Biraz beklemek gerekiyor. Birazdan devreye girer ve girdi. on numara. İnanılmaz. Çok güzel. Ben beğendim. Kendi bisiklet dükkanım var. O demiştim başta. Oraya bunu takacağım. İsteyen arkadaşlar yapıp caydırıcı amaçlı böyle bir şey kullanabilirler. Yüzlerce lira alarm sistemlerine vermenize gerek yok. Sonuçta içerisindeki mantık böyle bir şey. Ee, arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar söylemek istiyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz hiçbir şeye basmayın. Beni bir daha seyretmenize de gerek yok. Ama beğendiyseniz beğen butonuna, kanalıma abone olun. Oradaki zili tıklayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Esen kalın.